Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Biraz elim yüzüm şişti yine, gözler, göz kapaklarım şiş. Malum yaz ayına giriyoruz, ilkbahara ve e, polenlere karşı alerjim var arkadaşlar. Böyle gözlerim hem şişti hem de burun akıntım var. Bakalım. E, herkeste olan bir şey. Neyse, hayırlısı olsun. Biz şimdi dışarı çıktık çocuklarla. Hüseyin yanımda, İlknur yanımda. Harburg'dayız. Harburg'da birkaç işimiz var. Araba işi olarak, araba plakası vesaire. Onları halledeceğiz. Sabah İlknur'la Hüseyin gelecekti. Bana dediler anne sen de gel. Ya e, gelmek istiyor musun dediler. Ben de geleyim dedim. Hani evde durmaktansa geleyim, hiç değilse onlara eşlik edeyim. Onlarla gideyim, hem bir değişiklik olmuş olur diye düşündüm. Zaten evdeyim bütün gün. Biraz dışarı çıkayım dedim. Hava da güzel ama soğuk esiyor arkadaşlar. Güneş var. Havanın rengi çok güzel ama esiyor. Bayağı bir soğuk. Böyle. Şimdi bizler dışarı çıktık. İlknur'la Hüseyin'i bekliyorum. Onlar bir dediğim gibi araba e, araba için bir şey için geldik buraya, plaka için. Onu halletsinler. Ondan sonra bakalım nereye gideceğiz. Kahvaltı yapmadan çıktık. E, Harburg'da bilmiyorum kahvaltı yeri var mı? Nerede yemek yiyebiliriz, kahvaltı yapabiliriz bilmiyorum. Artık gençlere sorarım. Olmazsa bizim oralara gideriz bakalım. Onlara bir sorarım. Burada varsa onların bildikleri oraya gideriz. Bir kahvaltımızı yaparız. Ondan sonra oradan eve ya da bir yerlere uğrarız. Uğradıkça da sizlere çekmek istediğim bölümleri de çekerim ve sizinle paylaşırım inşallah. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Ee, sizin orada havalar nasıl? Ee, Türkiye'de kar yağıyor diye duydum. Ee, ama tabii ki Mart ayı, Mart'tayız sonuçta. Hani der ya, Mart ayı camdan baktırır, kazma kürek yaktırır, cidden öyle. Geçen gün Erkan Davulcu'nun videosunu izledim. Lapa lapa kar yağıyordu. İzmit'e yağıyor. Yani normal. Burada daha hiç kar falan görmedik arkadaşlar. Bu sene hiç kar yağmadı. Böyle çok az yağdı. beş dakika falan zaten. Yoksa yağdı mı? Yok, yağmadı sanırsam. Hiç hatırlamıyorum. Ondan sonra da bir daha eridi gitti. Burada fazla kar yağmıyor. Neyse.
Evet, şimdi geliyorlar. Şimdi onlar da gelsin. Bakayım halletti mi işini. İnşallah halletmiştir. Ondan sonra çıkalım buradan. Şimdi arkadaşlar aklıma gelmişken söyleyeyim. Bir takipçim var. Ee, onun kızı sanırsam ya da torunu dört yaşındaymış. İsmi Elif. Elifçik beni izliyormuş. Ekranlarda televizyona falan bağlıyorlar sanırsam ya da telefondan mı izliyorlar? Tabletten vesaire. Beni izliyormuş ve diyormuş ki ne abla çıktı, ablayı seyredeceğim diye. Benden annesi veya babaannesi, ninesi bilemeyeceğim nesi olduğunu benden selam istemiş. Elifciğim seni çok öpüyorum. Buradan çok selamlar. Anlıyor mu bilmiyorum ama dört yaşında anlar. Şimdi zamane çocukları bence her şeyi biliyor, anlıyor. Elif bizi izliyormuş. Elif kendine iyi bak Elif. Anneyi bağırttırma, üzme, oldu mu anneyi? Canım benim, sen beni çok mu seviyorsun? Çok mu izliyorsun? Like atmayı unutma, oldu mu videolarıma? Elif evet sana diyorum Elif. Neyse arkadaşlar aklıma geldi. Ta ne zaman yazmıştı bu yorumu bu bacım ablam. Ama şimdi aklıma geldi. En iyisi dedim aklıma gelmişken böyle selamımı da göndereyim. Bu arada onun vesilesiyle sizlere de buradan selamlar, sevgiler, kucak dolusu selamlar olsun arkadaşlar. Azıcık dışarı çıktım arkadaşlar, yürüyeyim. Çocukların işi daha yeni bitti. Plakaları takıyorlar. Hadi gidiyoruz mu çocuklar?
Nereye?
Yani çıkıyoruz mu? Hallettiniz mi?
İstediğim ama yok ya.
Tamam hadi gel gidelim.
İstediğim yok.
Tamam olsun kızım, geç. <laughs> Olsun. Evet çıktık arkadaşlar şükür. Şöyle birazcık çekeyim mi size? Aa gemi varmış. <laughs> Ne bileyim kızım ya.
Aa.
Plakalarımızı aldık. Şimdi kahvaltıya doğru gidiyoruz ama bilemiyorum ne tarafa doğru gideceğiz. Burası Harburg arkadaşlar. Harburg'daki takipçilerime selam olsun. Harburg'dan beni izleyenler var. Buraları biliyorlardır. Plaka alınan yer. Straße ne oğlum bura?
Valla çok güzel bir soru sordun.
<laughs> Ben ben hep öyle güzel sorular sorarım Hüseyin.
Bilmiyorum.
<laughs> Sen yeter ki iste. Bilmiyorsun değil mi Straße olarak?
Bilmiyorum.
Okey. Buralar güzelmiş ama şey evleri, sokakları çok hoşuma gitti. Temiz, değil mi Hüseyin?
Şimdi ama bak yavaş kullanmalıyız. Arkada plaka var.
Evet. Aynen. Zaten dikkatli gidiyoruz kızım. Trafik, trafiğe uyuyoruz.
Plaka yokken
Uymayanları da uyarıyoruz.
benim de boğazım.
Aynen öyle.
Ah.
Polis mi onlar?
Evet.
Bisikletleri kontrol edenler olabilir İlknur.
Baksana plakam yoktu.
Hmm.
Polislerin önünden bilerek geçiyorum geçiyorum, hiç kimse bir şey yapmıyor. Şimdi polisler burada. Ay keşke durdursaydılar beni ya.
Tövbe estağfurullah, niye?
Action.
<laughs> Allah Allah. Action mı yaşamak istiyorsun?
Hı.
Allah korusun kızım ya.
Arabamda tehlikeli bir şey yok. Yanlış bir şey de yapmıyorum.
Of İlknur.
Sanki süren o.
Yani arabayı süren oğlum değil mi Hüseyin?
Ya, arabanın sahibi kim?
Kim?
Burada kağıt var. Ha, yeni kağıt aldım.
<laughs> İyi yaptın.
Anlattın mı?
Anlatmadım olayı.
Neyi anlatmadın?
Bilmem gerek yok diye. Plak almaya geldik dedik.
Çünkü plakamı çaldılar.
Dedim. <laughs> Ben gerek yok diyorum, İlknur anlatıyor.
<laughs>
Hadi anlat, sesini yükselt dinlesinler madem.
Ya geçen hafta, yok bundan iki, iki hafta önce
Bağır biraz.
dışarı çıktım, arabama gidecektim.
Hı.
Bakıyorum plakamı çaldılar arkasına. Öyle yani. Çok sinir oldum. Daha doğrusu plakanın böyle içine girdiği böyle bir şey var.
Hı hı.
O kağıt bir şey.
Çerçevesi.
Va, aynen. O çerçeveyi çaldılar işte. Plakam da beraberinden gitti tabii ki ne.
Hı hı.
Ben de benim plakamı çok seviyordum. Çok güzel bir plakaydı. Böyle dümdüz, tertemiz. Tam bana göre.
Hı hı.
Şimdi aldığım plaka da güzel ama isteğim değil.
Olsun.
Yani numaralarını farklı istiyordum. İstediğim numara yoktu sayı.
Olsun. Can sağlığı kızım. Hayırlısı olsun. Allah
Zaten buraya gelmemiz nasıldı?
bir maceraydı.
Asıl Fahrschule mi?
Öndeki mi Fahrschule? Ha.
Ben diyorum niye gitmiyor
Aynen şöyle yapalım.
İnsan bir Dankeschön söyler ya. Fahrschule'de var ya ben öğretmenim, benim hocam adını söylemeyeyim şimdi.
Hı. Söyleme anneciğim.
Bilenler, bilenler biliyor.
Senin ağzın bayağı açık kızım.
Diyor ki İlknur sen, e, teşekkür et. Yani o yani insanlık bu.
Hı. Ha, yol verdikleri için.
Yol verince her insan teşekkür eder.
Zaten ben beklemem lazımdı.
Hı hı. Ya.
Ama bekle yani o kadar yani öne gittin o geldi falan filan.
Hı. E İlknur?
E'si?
Teşekkür edilmesi lazım.
Yani insanlık bir şey.
Yani yol verildiği zaman.
Ben bunu öğrendim Fahrschule'mden.
Hı hı. Olsun. Ne yapalım? Ama o da yeni araba sürmeyi öğreniyor. Sürücü kursuydu.
E tamam Fahrschule ben, ben yeni değil miydim?
Allah Allah, belki bugün başladı kızım. Yani.
Haksız mıyım?
Ah onlar nasıl nasıl bir zamandı ya.
<laughs> Ö- öyle bir şey var ya İlknur.
Ehliyet. Ve bak ben olsam buradan geçerdim.
Hı.
Ama tabii ki ne Fahrschule bir şey diyemezsin.
Aa, öndeki de Fahrschuleymiş.
Aynen. Burası galiba şey. Ya zaten burası öyle bir yer ki ne tam e, şey için.
Şehir içi mi?
Nein, nein. Bir şeyler öğrenmek için tam burası.
Hı, boş alan diye mi acaba?
Bir de bir sürü Schilder falan var ya.
Hı hı.
Sonra ne oldu?
Bilmiyorum, biz Hüseyin'le bekledik işte. Sen gittin geldin.
Ne yaptınız?
Bir şey yapmadık, oturduk seni bekledik. Ben bir video başlangıcı yaptım. Kısacası arkadaşlar, e, videonun başında söylemedim. Söylemek istemiyordum ama İlknur söyledi, bari söyleyeyim. Bundan iki hafta önce İlknur'un e, arabasının arka plakasını çaldılar, öyle söyleyeyim. E, ön plaka duruyor ama arka plaka yoktu. Çerçevesiyle beraber, yani e, arabaya ait olan çerçevesiyle beraber alıp götürdüler.
Da kann direkt abbiegen.
Artık tekini ne yapacaklar? Ön plaka duruyor, sadece arkayı almışlar. Ben de anlamadım niye alıp gittiler. Biz tabii ki hemen polise haber verdik. Hani şöyle şöyle plakamız çalındı, haberiniz olsun. Hani ne olur ne olmaz arkadaşlar, plaka sonuçta. Öyle yani. Şimdi plakaya da başvurduk anında o günlerde, işte iki hafta önce ve plakamız da geldi. Tabii ki yeni numara, yeni harf olarak. Şimdi onu almaya geldik. Gelirken de çok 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 şeylerden geçtik arkadaşlar. Sanki buraya gelmemize hep engel çıktı.
Ich hab fast şey yapma.
Buraya kadar geldik arkadaşlar, Harburg'a kadar.
Versteh mich nicht falsch, aber wegen Benzin.
Kaç kilometre oğlum burayla bizim oturduğumuz yer?
Burası yirmi.
otuz.
yirmi kilometre geldik arkadaşlar. Tam burada plaka alacağımız yerin kapısının önünde kağıtlarımızı unuttuk. İşte alacağımıza dair.
Ey, die wollten von mir keine E V B.
Tekrar geri dön. O kadar ştav, yani trafik vardı, yoğundu.
Muss ich das mal hochmelden?
Otobandan geçtik vesaire. Bayağı bir maceralıydı. Yetişelim, bir de randevuluydu. Randevuya da yetişmemiz lazımdı. İlknur'a dedim hemen telefon aç oraya. Biz trafiğe takıldık. beş on dakika geç gelebiliriz diye. Tamam beş on dakikaya bir şey demeyiz dediler. Gel, yoksa yeni termin, ya yeni randevu yapman lazım denildi. Ama arkadaşlar tam var ya otuz dakika değil mi? otuz beş mi?
Evet. Evet.
Hmm.
Yarım saat geç kaldık arkadaşlar. Çünkü eve gittik, tekrar buraya geldik.
Yani her bir beş metrede bir engel vardı.
Evet, hep engelleri aşarak Çok şükür geldik. Plakamızı da aldık. Çok şükür.
Oha, burası tertemiz.
Şimdi saat dokuz, dokuz buçuktaydı arkadaşlar terminimiz. Şimdi saat kaç oğlum?
Şu an saat on biri on geçiyor.
on biri on geçiyor. Düşünün arkadaşlar, dokuz buçuktaydı terminimiz. Yeni aldık da. Neyse, her şeyde vardır bir hayır. Şimdi de işte gidip karnımızı doyuralım. Bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra bakarız gün içinde daha neler veya nerelere gideceğiz.
Ama hala benzin alanlar da var.
Evet, bir de bugün benzin şey mi oğlum? Yok.
Protest de var.
Protesto varmış. Benzin alınmıyor mu? Kapalı mı benzin yerleri?
Hayır, biz almıyoruz.
Bazıları kapatıyor komple e, istasyonları.
Hmm.
Bazıları hiç almıyor yani.
Ha.
Mesela ben ya da sen hiç
O yüzden benzin biraz
Ha.
mazot almıyorlar.
şey.
Tamam, şimdi anladım. Arkadaşlar, benzin fiyatları, mazot fiyatları yükseldiği için e, araç sahipleri benzin, mazot almayarak protesto ediyorlarmış bugün. Tek bugünlük değil mi oğlum?
Bugün herhalde bir de ayın on sekizinde yapıyorlar.
Ha, bir de on sekizinde.
Yani yarın e, tekrar bir benzin.
Mart on dört iki bin yirmi iki.
Evet.
<laughs> Bakalım bu video size ne zaman gelecek? Bir de o da önemli. <laughs> Bir de o var oğlum.
Jetzt alles in Ordnung bei euch? Ja, danke.
Evet arkadaşlar, bizler eve geldik. Ama ertesi gün. Dün hiçbir şey yapamadık. Yemeğimizi yedik, kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra biraz çocuklarla dolaştık, gezdik arkadaşlar. Şimdi ertesi gün ve şimdi İlknur sizinle e, basit, kolay, pratik bir bisküvi mi kızım?
Evet.
Bir bisküvi.
Ama yulaftan buğday.
Yulaftan bir bisküvi tarifi verecek. Hadi bakalım. Başla bakalım.
Ee, malzememi, malzemeler
Malzemelerimiz
yulaf, iki yumurta, un, e, şekerim burada arkada kalmış. Şeker, e, ne nişasta, bir tane um, Türkçem gitti benim,
Speisestärke yani nişasta, kabartma tozu, vanilya şekeri kızım.
bugün konuşamıyorum.
Ben sana yardımcı olurum.
Öncelikle üç yüz gram yulafımı
Hı. Evet.
geçiriyorum makineden. Biraz ince istiyorum onları.
Hı hı.
üç yüz gram. Bu tam beş yüz. Ama burada mespeşe var.
Hı.
Oradan.
İlknur böyle uzaktan göster daha güzel kızım. Şimdi seni göstermeyeceğim diye şeyleri de gösteremiyorum. Kendine çeviriyorsun. Anlıyor musun? beş yüz gram mı diyor.
üç yüz dedi de.
O, o taraf gram mı litre mi kızım, ona dikkat et.
Litre sanırsam.
Bu gram.
Tamam.
Ama bu kadar nasıl olacağını zannetmiyorum.
Ama beş yüze gelmedi ki daha.
Hayır, üç yüz dedi.
He. Bir vur bakayım bir.
Tamam, biraz daha.
Biraz daha koy. Tamam.
Bol olsun.
Heh, öyle iri bıraksan olmuyor mu kızım?
Olur da ben biraz şey istiyorum.
Toz mu?
Çok hafif yapıyorum zaten.
Bizde tozu var daha şurada, o olmuyor mu?
Nein. Bu kadar böyle. Tamam, ben dört yüz gram aldım.
İçine bir bakayım, yere koy bakayım.
Ama şimdi buradaki fark var. Bu şeker diyor. Bu un diyor. üç yüz milim, üç yüz gram burada.
Şeker, un. Bence şeker kısmına bakacaksın.
Bence un şey un.
Un, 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 un hafif oluyor. Şeker ağır mı olur?
Evet.
Değil mi?
Çünkü paketin kendisi beş yüz gram.
He, o zaman yarısını koyacaksın, evet. Pakete de bak kızım.
Çünkü paketin kendisi
Paketi bir kapat bakayım. Yere tut elini. Heh, herkes görsün. Heh. Yarım oldu değil mi?
yani.
Oldu. Bakayım, çek şunu.
Yani şimdi üç yüz bence şimdi iyi. Evet. Aslında böyle şey almalıyız. Platı.
Ee, şey ta- terazi değil mi?
Ya.
Tartı.
Bir avuç kadar daha koydum. Olsun.
<laughs> Durmadan ekliyorsun İlknur.
Zararı olmaz. Şimdi bunu takayım.
Biraz e, biraz sen oraya çek o makineyi.
Ne?
Heh. Ocak sıcak, ona göre dikkat et. Şimdi onu, ay hepsini alır mı?
Almazsa şimdi onu şey yapmadım.
Dök dök, alır alır.
Ay, hepsi de yere gidiyor.
Ama şunu bastırmadık kızım.
Doch doch. Şimdi bastırıldı.
Hı hı, bastırılmadı o. Kapak kapanmayacak bence.
Döneriz. Olmazsa çıkartırım.
Aynen, kapağı kapatalım bakalım bir. Dene bir. Biraz buraya çevir anne. Anne. Ha, şimdi çevir.
İlk defa kullanıyorum bunu. Ha şimdi.
Ee, tamam ha.
Nasıl, böyle mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi o tuttuğun yere bas.
Buraya.
Şuraya.
Ay bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Korktum ya.
E, onun toz hali vardı kızım şurada.
Aynısı değil anne. O porridge.
Poleç ne?
O daha ya farklı bir şey işte.
Değişik mi? Biraz irili kalsın kızım. Hepsini yapma.
Aynen.
Karışık olsun.
Şöyle.
Özür dilerim.
Gürültüden dolayı ne diyoruz?
Özür dilerim.
Yapma, çalıştırma. Ha. Çıkar.
Nasıl?
Çevir, bu tarafa çevir.
İlk defa kullanıyorum bunu.
Annem bu tarafa böyle. Böyle çevir. Tık. Heh.
Ya ne bileyim, ilk defa kullanıyorum bu makineyi. Önce yumurtayı şey yapacağım.
Önce yumurtayı mı kıracaksın?
Hı.
Ha, o makineyi öbür tarafa kaldır. Evet, iki adet yumurtayı kırdık.
yüz gram şeker.
Hı hı. Biraz fazla oldu ama olsun. Değil mi? Çünkü o bardaklar iki yüz gram.
Bir tane vanilya. Kabartma tozunun yarısı.
Hmm.
Böyle.
Hı hı.
Şimdi bunu ben bir çırpayım.
Ne koyduk içine?
iki yumurta. yüz gram şeker.
Hı. yüz gram.
Bir tane e, vanilya şekeri tozu. E, yarım pakette bak e, kabartma tozu.
Çırpacaksın mı bayağı?
Mm-mm.
Ha, bitti mi?
Evet, ben bir fırını açayım, ısıtayım da.
Hemen bu kadar çabuk mu?
Hı.
Hmm, tamam o zaman.
Aç.
Evet.
Şimdi de yüz milim kadar sıvı yağ. Bu bir iki yüz var ya da
Yok kızım, o yüz gram.
var mı?
Hı hı.
Milim.
yüz milim aynen. Sen biraz daha yeter. Yeter İlknur. Beni dinle.
Bu kadar mı?
Ha, yeter. Bence yeter. Yani üç yemek kaşığı veya iki yemek kaşığı kadar koyduk.
İki kaşık da nişasta, yani yirmi gram
Hı hı. Kaşık vereyim mi?
var orada.
Hı.
Ama nasıl açamadım.
Biraz öteye git. Nişasta ne kadar?
İki kaşık. Yani yirmi gram.
Bir şey demeliyim. Ee, un girmiyor bunun içine. İlkten yanlış bir şey söyledim. Haberiniz olsun.
Nişasta ne kadardı?
yirmi gram.
yirmi gram.
iki kaşık kadar diye düşünüyorum ben.
Bir kaşık daha koy kızım sen.
Bir kaşık daha koyayım diye düş-
Evet. Bence göz kararı evet. Çünkü sen ölçü söylüyorsun ama bence
düşünüyorum ben. Az, evet.
bir kaşık daha istiyor.
Tuz.
Hmm. E tatlı olmayacak mı bu? Ha, şeker de koyduk.
Hı. Şimdi bunu yedireyim içine iyicene. Bu arada fırınımı da açtım. yüz seksen dereceye e, ısıtıyorum şu an.
Ayarladın.
Şimdi şunu bir çıkarabilsem.
Elini al gelir o.
Şimdi yavaş yavaş yedireceğim.
Kaşıkla daha mı iyi olurdu? Neyse onunla da olur.
Deneyeceğim, olmazsa kaşığımla.
Niye İlknur yavaş yavaş?
Yoksa hepsini kaldırım, yani içine yedirmiyor.
Ha, katı mı oluyor? Değil mi?
Evet.
Fındık falan da olur İlknur buna. Ceviz, fındık.
Evet.
Bence güzel olur.
Ben şey yapmaya düşündüm. Bunlar bittikten sonra altını ya da üstüne çikolata.
Hı. Tabii çikolatasız olmaz değil mi İlknur?
Ondan sonra üstüne de Hindistan cevizi.
Hmm. Sen onu hazırla bakalım.
Evet, böyle iyicene yedirdim. Şöyle bir kaşık kadar.
İşte kızım buna şey de olur anneciğim. Çikolata parçacıkları olur.
Evet olur ama bizde yok.
Kuru üzüm olur.
Bizde yok.
Meyve parçacıkları da olur.
Bizde yok.
<laughs> Bizde yok. Bizde sadece bunlar var. Çikolatamız var ama çikolatayı sonra üzerine eritecek değil mi kızım?
Evet.
Bakalım böyle böyle şekil verecek.
Evet arkadaşlar, hepsini boşalttık. Bu kadar çıktı.
Bir tepsi doldu.
Evet. İnceltmen lazım değil mi? Valla ilk defa yapıyoruz. İnceltmemiz mi lazım? Es- Aynen.
Ben de bilmiyorum.
Neyse artık bunu yaptıktan sonra deneyeceğiz ya. Şey yaparız, bakarız inceltmemiz mi lazım? Küçük mü büyük mü? Bence şey büyüklükleri güzel.
Şuradan biraz alayım da.
Niye?
Çok büyük geldi.
Kalın oldu hem, değil mi? Hı. Şimdi bu fırına yüz yetmiş yüz seksen derecelik fırına girecek. Bakalım pembeleşecek mi? Nasıl anlayacağız kızım?
Evet, esmerleşiyor.
Tamam. Evet arkadaşlar, bisküvilerimiz pişti. Değil mi İlknur?
Evet. Burada da çikolata erittim.
Pasta çikolatası.
Aynen, bunu böyle suyun içine koydum. Sıcak suyun içine.
Benvari şek-, e, ne diyorlar? Benvari mi? Öyle bir şey diyorlar ona.
Bilmiyorum. Kapağı da kapattım.
Hı hı.
Şimdi bunları bir güzel dekor edelim.
Ah, kaşık.
Önce çikolatayla yapacağım. Bir de Hindistan cevizi. Şöyle üstüne sadece çikolatası sanki az oldu gibime geliyor. Dağıtayım.
Her, her yerine mi koyacaksın kızım?
Şöyle yeterli.
Tamam. Zaten bir iki tane gösterelim.
Bir de şöyle birazcık.
Şey koymadın. Ee, he, anladım.
Değişikli değişikli yapacağım.
Neydi onun ismi ya? Fındık ezmesi.
Aynen, burada da fındık ezmesi var. Küçük kaşık verseydim.
Küçük alamazsın. Bir şey olmaz kızım.
Tamam. Ama bu da bayağı bir sert.
Kavanozun, kavanozun dibinde kaldı ya.
Ama bu sert.
Fındık ezmesi arkadaşlar bu da. Esasında İlknur Nutella da sürülürdü.
Tabii ama ne bileyim işte. Nutella sürmek istemiyorum, çikolata var.
Yani anladım. Sen üstü sert olsun istiyorsun çikolatasını, değil mi?
Hı.
Anladım.
Çizgi yapamadım.
Hmm. Güzel. Tadı güzel arkadaşlar. Şekerini falan hani e, gramlarımız olmadığı için, tartımız, terazimiz olmadığı için göz kararı yaptık ama güzel oldu. Tadı güzel. Kıtır, sert. E, Yani kuru bir şey oldu değil mi kızım?
Hmm, çok güzel.
Çıtır çıtır oldu. Şöyle de gösterelim. Başka artık sizler hani üzerine puding de olabilir. Ne istiyorsanız üzerine, değil mi?
Meyve tabii.
Meyve. İçine meyve de katılabilir daha demin söylediğimiz gibi.
Çok güzel.
Kıtır kıtır değil mi?
Hmm.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Videomuzu kapatalım mı?
Kapatalım anne.
Bizleri izlediğiniz için arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederiz. İnşallah beğenerek, severek izlemişsinizdir. Bu tarifimizi de yaparsanız sizlere kolay gelsin, afiyet olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir başka videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kızım elini iyice yukarı kaldırıyorsun. Kamerayı götürüyorum. Aşağı bisküvilerini oraya koy. Heh, hoşça kalın. Bak şimdi oldu.
Çikolata.